e, beraberlerindeki diğer hizmetçiler denize atmışlar. Bağırıp duran hizmetçiyi denize atmışlar. Hizmetçi denize atıldığında yüzme bilmediğini, beni kurtarın diye bağırdığı halde kimse kılını kımıldatıp onu kurtarmamış. Ve bunu kral ve askerleriyle birlikte herkes izlemiş. Danışman e, ne yapacaklarını karar verirken bu kadar e, bocalamanın ardından e, bir halata tutulan hizmetçi gemiye çıkmaya başlamış. Tekrar gemiye çıktıkta, çıktıktan sonra kenarda usul usul beklemiş ve hiç sesi çıkmamış. İşte burada hizmetçinin yaptığı, tabii ki aldığı dersten sonra e, bilgi olan danışman kralına şöyle demiş. Hizmetkar denize düşmeden önce ne yaptığını, hangi nimetin içinde olduğunu fark etmiyordu. Biz onu oraya attık ki geminin onun için güvenli olduğunu, buranın onun için daha güvenli olabildiğini anlayabilmesi için önce bundan mahrum kalması gerekiyordu diyor. Sonra hiç şikayet etmeden yolculuk devam etmiş. Aslında kıssadan hissede belirtmek istediğimiz konu da bu bizim. Yaşandığımızda fark etmeden sürekli şikayet ettiğimiz şeyler bir gün elimizden alındığında, nimeti kaybettiğimizde tekrar o şükür alanına dönebilmemiz için e, bize bir ışık tutuyor. Yine Yüce Yaradan ayetinde şöyle belirtiyor. Nahl suresi on dördüncü ayet. O halde yiyin, için ve şükredin. İbrahim suresi yedinci ayette de sizler şükrederseniz elbette ki nimetimi arttırırım. Eğer nankörlük ederseniz azabım çok şiddetlidir. Aslında azap kelimesiyle nimetin elinden alınması ve onsuz kalındığında yeniden Allah'ın nimetini hatırlatıcı olarak düşünebiliriz. <clears throat> Küçük bir e, anekdot daha söylemek isterim burada. E, şükran duygusunun bizim pozitif bakış açımızı kazandırdığı, deneyimlerden alınan zevkin arttırdığını, fiziksel olarak sağlıklı hissettirdiğini, zorluklarla daha kolay baş edebilmemizi sağladığını, kişinin kendisiyle dış dünya ve ilişkileri güçlendirmesini destekler. İkili ilişkilerimizde, sosyal çevrelerimizde de e, küçük molalarda dahi olsa sohbet edebilmek, bir bardak çay içebilmek ya da bir arkadaşımızla kahveye gidebilmek bile bizim için şükür sebebidir. Nelere şükre-, şükredebiliriz? Nelere şükran duymalıyız? Önce kendimize.
Bu hayatta bütün zorlu günlerin en büyük destekçimiz her zaman kendimiziz. Yanımızda hiç kimseyi bulamadığımızda her zaman tek başımıza ve özümüzle birlikteyiz. Başarılarımız, hayattaki duruşumuz, hatta varlığımız bile bize minnet duygusu desteklenen birer olgu niteliğindedir. Bu nedenle en çok kendimize teşekkür etmeyi hatırlamak, bundan sonraki yolculuklarımızda kendimize olan güvenimizi destekleyecektir. Geçmiş ve gelecek için ve şimdi için de şükretmeliyiz. Geçmiş deneyimdir. Deneyimlerimiz de bizi olduğumuz kişi hale getiren en büyük öğretmenlerdir. Geçmişteki, içimizde yaşadığımız andaki, yani şu andaki hem de henüz yaşamadığımız yani gelecekteki deneyimlerimiz için bizi her zaman olduğumuzdan daha iyi versiyonumuza hazırlarlar. Bu nedenle deneyimlerimizi yaşadığımız için önce kendimizi, sonra hayatta da iyi ki varız diyebilme, diyebiliriz. Sağlığımız için en önemli e, burası. Çünkü kaybedilmeden anlaşılmayan nimetlerden biri de sağlık. Sağlıklı olmak, huzurlu bir yaşam sürmenin de anahtarı tabii ki. Ama genellikle sağlığımızın önemini de onu kaybettikten sonra anlıyoruz. Fakat böyle olmak zorunda değil. Sağlıklıyken de sağlığımıza odaklanmak, sağlıklı olmanın kıymetini bilmek, bizi potansiyel sağlıksız günlerde de hem dirençli kılacak hem de sağlığımıza daha dikkatli etmemizi sağlayacaktır. Neye odaklanırsak kelimesiyle de şunu da söylemek istiyorum arka, canlar. Ee, burada aslında çekim yasası da devreye giriyor. Çekim yasası neye odaklanırsak onu büyüttüğümüzü e, biliyoruz artık. Çünkü çekim yasası, sen neysen onu karşına çekersin. Sürekli hastalıktan konuşursak, sürekli e, negatif ortamlarda bulunursak onu kendimizde illaki çekiyoruz. Peki ne kadar sağlıklı olabilirim, nasıl sağlıklı yaşayabilirim, sağlıklı nasıl beslenirim sorularını sorduğumuzda bile zaten alan bize açılıyor. Sağlıklı besinleri, doğanın verdiği nimetleri görüp şükrederek onlardan yararlanmamız da farkındalık bakış açısıyla bize sunar. Sonra güvende olduğumuz için şükretmeliyiz. Güvende hissetme ihtiyacı. Evet, güvendeyiz hamdolsun. Vatanımız, toprağımız, çok şükür bayrağımızın altında hepimiz birer güvence altında hissediyoruz. E, somut ve soyut olarak hepimizin hayatında temel ihtiyaçlarından biridir aslında güvenlik ihtiyacı. Herkes hem fiziksel hem de psikolojik olarak korunmak ister. Bu nedenle bel, belki öncelikle yaşadığımız alan için, sonra da bizi güvende ve iyi hissettiren kişiler ve mekanlar için de teşekkür edebiliriz.
Bugün şükür kavanozu yapacağız. Oraya on sekiz Mart tarihini atacağım tabii ki. Vatanımız olduğu için, topraklarımız olduğu için şükürler olsunu da ekleyebiliriz çocuklarımızla. Sonraki maddi kaynaklarımız için bizler çoğu zaman sahip olduğumuz maddi kaynakların ötesinde olmadıklarımızı hayal eder ve bunlara ulaşmak için çabalarız. Fakat elimizde maddi kaynaklar için şükran duymak bizi maddi olarak hedeflediğimiz yere daha da yakınlaştıracaktır. Hani aza kanaat etmeyen çoğu bulamaz cümlesi gibi. Mesela e, Ramazan-ı Şerif'te çok şükür e, oruç tutuyoruz. Kimin halinden anlıyoruz? Neye şükrediyoruz? İçtiğimiz bir bardak suda bile o suyun nimetin farkına varabiliyoruz. Çünkü o bizim bizden alınmadan biz onun e, tam idrakına varıp farkındalıkla bakamıyoruz. Öyle değil mi? Bu nedenle maddi kaynaklarımıza, elimizdeki olana şükran duyarak, onu severek, işte teşekkür ederek verene e, bizi de daha ileriye taşıması için yakınlaştıracak bir sebeptir. Bu nedenle ara sıra bu maddi kaynaklarımızı e, değerlendirirken şükran duygularımızı belirtelim. Çok çok önemli olan da doğaya ve bize sunduklarına her zaman şükran duymalıyız. Biz günlük yaşantımızda koşturmanın arasında hep bir rutin içerisindeyiz. Günlük kalkıyoruz, işimize gidiyoruz, geliyoruz. Aynı işleri rutine bağlamış ve bir koşturma içerisinde artık bir robotlaşmış bir sistem gibiyiz. E, dünyamızın bize sunduğu, toprak ananın bize sunduğu nimetleri çoğu zaman gözden kaçırabiliyoruz. Ufak tefek yürüyüşlerle, doğa yürüyüşleriyle ve o nimetleri e, görerek yiyecekleri yapabileceğimiz şükran duyguları da bizim e, bağlılığımızı, yaşamla bağlılığımızı daha da güçlü kılacaktır. İlişkilerimiz için yani şükredebiliriz. Hepimiz sosyal insanlarız, sosyal varlıklarız. Doğduğumuz andan itibaren büyümemiz ve gelişmemiz için katkıda bulunan insanlarla karşılaşırız. Sonrasında ise bazen zor deneyimler yaşatan insanlar da olur. Tabii ki deneyimdir. Ee, bazense hayattaki yolculuğumuza ışık olmuş insanlarla da karşılaşırız. Hepsine şükranlarımızı sunuyorum. Karşılaştığımız bütün insanlar bize yeni deneyimler öğretir ve bizi geliştirirler. Bu nedenle ilişkilerimize teşekkür etmek şu anki ilişkimizde de farklılık bakış açısıyla bakmayı öğretir. Yeni ilişkilerimizde daha sağlıklı ilişkilere e, yelken açmamıza vesile olur. Şimdi küçük bir e, gözünüzü kapatarak vücudumuzu, bedenimize gelip bir şükranlarımızı sunalım. Derin bir nefes alalım. Hizalanalım. <clears throat> Burnumuzdan derin bir nefes alalım.
Şimdi yavaşça ağzımızdan verelim. Rahatça bedeninizde tekrar bir nefes alın. Tutabildiğiniz kadar tutun. Sonra bırakın ağzınızdan çıksın. Birkaç derin nefes alıp verin. Nefes alışverişiniz normale dönsün. Şimdi ayak parmaklarınızdan başlayarak bedeninizin her organını fark edin. Ayak parmaklarınız, tırnaklarınız, fark edin, farkında olarak bakın. Organlarımızın bize nasıl hizmet ettiğini düşünün. Her organ için ayrı ayrı şükredin. Sahip olduğumuz imkanlara, değerlere odaklanıp bunların bizim için ne büyük nimetler olduğunu farkına varalım. Yediğimiz yemeğe, içtiğimiz suya, gördüğümüz her şeye şükürler olsun. Teşekkür ederim Allah'ım. Derin bir nefes alarak ana dönebilirsiniz. Bugün e, sizlerle bir e, şükür kavanozu çalışması yapacağım. Öyle de anlaşmıştık. Umarım herkes hazırlamıştır. Bizim şükür kavanozumuz iki bin on sekiz yılından. Hiç değiştirmedim. Böyle kağıdıyla bizim evimizin şükür kavanozu. Ee, siz de böyle üzerine e, yazılar yazabilir, kalpler çizebilirsiniz. Buraya da not yazdık verdiğin her şey için. Bütün nimetlere şükrederiz. Çocuklarımızla yaptığımız bir kavanoz. Ee, biz böyle küçük notlar ve altına tarih ve imzamız ya da adımızla tarihimizi atarak renkli renkli kağıtlarımızla sonra bunları böyle katlıyoruz aslında. Katladıklarımız, hani yazdıklarımız, katladıklarımız. İçine atıyoruz. İçinde ben kalem sizin için de öneririm. Hani böyle büyük bir kavanoz hem kalemi koymak hem de kağıtları koyabilmek için çok rahat oluyor. Tabii ki kavanoz olarak olmayabilir. Yani karton da olabilir, kutu da olabilir.
E, günlük üç tane şükür yazmanın fizyo-, e, fizyolojik ve ruhsal olarak, psikolojik olarak çok rahatlattığı bilimsel araştırmalarda da kanıtlanmış arkadaşlar. E, bu şekilde yazdığımız notları sonra bir ay sonra açıp baktığınızda inanamıyorsunuz. Çok güzel şeyler görüyorsunuz. Çünkü çocuklarınızın ya da aile bireylerinin o gün farklı bir şeylere şükrettiğini görüyorsunuz ve bu çok mutlu ediyor. Şükredin nimetlerimi arttırırım diyen Rabbim o nimetleri kat kat arttırıyor, binlerce kez şükürler olsun. Yani küçük bir muhabbet etmek, on dakika annemle sohbet ettim, bu beni çok mutlu etti kelimesi. Açtığınızda, okuduğunuzda harika bir hissi uyandırıyor. Ben iki bin on sekizde bir arkadaşım, e, eşinden ayrılmış. on gün mü on beş gün falan işte böyle bir gözyaşı dökmüş, sonra birleşmiş, onu yazmışım. Açtığımda diyorum ki nasıl mutlu olmuşuz. Çocuklar bile aynı şeyi yazmış ve ben çocukların bu yazdığını bilmiyorum. Herkes ona şükretmiş, ailesine kavuştu, işte ailesiyle birlikte gibi. Ee, biz katkısını çok gördük. Hepinizin de faydalanmasını, e, ışık tutmasını diliyorum. Sorunuz var mı? Programımız bugünlük bu kadar. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Şükranlarımı sunuyorum. İyi ki varsınız. İyi ki bu zamanınızı, kıymetli, değerli vaktinizi bize ayırdığınız için e, şükranlarımı, minnetlerimi sunuyorum. Tüm ekip arkadaşlarıma, S'En Akademi kurucusu Sevda Hocama sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz buradan. Bizi burada e, buluşturan Rabbime de hamdü senalar olsun. Çok şükür. Her gün üç tane yazmamız e, şöyle sıradanlaşıp tek bir şey için yani sıradanlaşıyor. Bir zaman sonra işte sağlıklıyım şükürler olsun demek yerine bugün biriyle kahve içtim. İşte ekstradan kendime bir e, hediye aldım. Daha daha farklı bir şeyler de olabilir. Üçe çıkartırsanız farkındalığınız artar. Alan açılıyor. Çok çok alan açılıyor burada. E, farklı bakış açısına sahip olabiliyoruz. Şükredecek çok sebebin olduğunu görebiliyoruz. O yüzden e, üç taneyle başlamanız hepimiz için de faydalıdır. Umarım size de faydalı olur. Geri dönüşlerinizi, bildirimlerinizi S'En Akademi e, Instagram sayfamız ve Gmail adresimize iletebilirsiniz. Bir dahaki buluşmamda tekrar bana da söyleyebilirsiniz. Sevgiyle katkı olsun inşallah. Teşekkür ediyoruz katılımlarınız için.